Bu günde Allah tarafından birçok peygamberine içinde bulundukları sıkıntılardan necat ve kurtuluş da verilmiştir. Sahih rivayetlerde ve tefsirlerde bugüne bu ismin verilmesinin hikmeti, Muharrem ayının 10. günü olan Aşure gününde Cenâb-ı Hak 10 tane peygamberine ikram, ihsan ve iltifatta bulunmasıdır. Bu lütuflar rivayetlerde şöylece izah edilmiştir. 1. Allah, Hz. Musa'ya aleyhisselam Aşura gününde bir mucize ihsan etmiş, denizi yararak Firavun ile ordusunu sulara gömmüştür. 2. Hz. Nuh aleyhisselam gemisini Cudi Dağı'nın üzerine Aşure gününde demirlemiştir. 3. Hz. Yunus aleyhisselam balığın karnından Aşure günü kurtulmuştur. 4. Hazreti Adem'in aleyhisselam tövbesi Aşura günü kabul edilmiştir. 5. Hazreti Yusuf aleyhisselam kardeşlerinin atmış olduğu kuyudan Aşura günü çıkarılmıştır. 6. Hazreti İsa aleyhisselam o gün dünyaya gelmiş ve o gün semaya yükseltilmiştir. 7. Hazreti Davud'un aleyhisselam tövbesi o gün kabul edilmiştir. 8. Hazreti İbrahim'in aleyhisselam oğlu Hazreti İsmail aleyhisselam doğmuştur. 9. Hazreti Yakub'un aleyhisselam oğlu Hazreti Yusuf aleyhisselamın hasretinden dolayı kapanan gözleri o gün görmeye başlamıştır. 10. Hazreti Eyyüp aleyhisselam hastalığından o gün şifaya kavuşmuştur. Bu gibi harika hadiselerden de anlaşıldığı gibi Cenâb-ı Hak bugün de peygamberlerini birçok mucizelere mazhar kılmıştır.